Devir koçum, devir bir bir yılları. Sana kaç defa dediler oysa, kapatır açarsın etrafa bakarken çekindiğin gözlerini, bir de bakmışsın bitivermiş hayat. Sorarlar o devre alemde, kaldın dünyada ne kadar, kaç saat? Söyle ne oldu, verebildin mi hakkını sana hak olanın? Bir kıymet katabildin mi en değerli nasibine, alırken biter mi acaba dediğin nefesine? Şairin yolun yarısı dediği ayrımda hiç durmadan devam dedin o yola, ne geçti eline? Al işte. Al işte 30'lu hanelerin son demindesin koçum. De hele. De ulan ki ne beklentiler kaldı geriye. Yenile yenile öğrendi de nice pehlivanlar yenmeyi, sen hala aynı minderde. İnanmıyorsan bak, bak ulan bak, sırtın hala yerde. Ne 17 Kasımlar gelip geçti hayatında, al işte yine yalnızsın ve yine gözün yelkovanda, akrepte. Saya saya bıkmadın saatleri, dakikaları. Hiç bitmedi ki yırtıla yırtıla takvim yaprakları. Ezile ezile büyüttün de küçücük evlatları, sen hala büyümedin be koçum. Hadi. Hadi şimdi kalk oturduğun yerden usulca kalk. Geceden pasta, yıldızdan mum olur mu deme. Üfle ulan, üfle ulan üfle, geçip giden 39 seneye. Daha fazla kork önünden geçerken gözünü çevirdiğin her cenazeden. Daha çok irkil duyduğun seladan. Kork ulan, kork ulan biraz kork baki olan Rab'dan.
Düşün be. Gelene geçene iştahla kaldırdın kadehten, sevgilinin dudağından aldığın mezenden, aşk diye peşinden yitip gittiğin çilenden ne kaldı elinde ne? Yıllar geçti. Her gece uyumadan önce hayaller yarattın beyninde. Buz gibi soğuk bir hissizlik bıraktın zihninde. Bir damla fer kalmamışken gözlerinde sen hala hangi ufka bakıyorsun koçum? Hiç bakma saate. Aklına bile getirme. Bugün neydi, yarın günlerden ne? Aynı yerdesin. Aynı kör karanlık yorgan gibi üstünde. Yar diye sarıldığın yastık ve dost diye sığındığın duvarlar. Uyan koçum, uyan koçum, bitti 17'si Kasım'ın. Sabah başlayacak, sabah başlayacak ikinci perdesi yasının. Sabah başlayacak ikinci perdesi yasının.